Kenya'daki Amboseli Ulusal Parkı'nın geniş vahşi alanlarında nadir ve duygusal bir olay gerçekleşiyordu. Parkta yaşayan Lucy ikinci kez hamileydi. Ancak bu hamilelik önceki gebeliklerinden farklıydı. Gerçekten de doğum daha zor, daha uzun ve daha acılı oluyordu. Ama olacaklar tüm beklentilerin çok ötesinde olacaktı. Lucy saatler süren acılarının ardından nihayet doğum yapmaya başladığında park personeli dikkatle izliyorlardı ve yalnızca tek bir yavru filin doğmasını bekliyorlardı. Ancak keşfettikleri şey onları şaşkına çevirecek ve orada bulunan herkesi duygulandıracaktı. Doğumu denetlemek için acilen çağrılan veteriner ne göreceğini beklemiyordu. Lucy yorgun ve titreyerek yavrusunu izlerken bir hayret çığlığı duyuldu. Lucy sadece bir yavru değil, ikizler doğurmuştu. Filde nadir görülen bu fenomen onlarca yıldır gözlemlenmemişti. İkizler hayvanlar alemi için bir istisnadır ve özellikle filde gebelik yaklaşık yirmi iki ay sürer. Bu memeliler arasında en uzun sürelerden biridir. Park personeli hem hayranlıkla hem de endişeyle bakıyordu. Bu ikizlerin doğumu bir mucize olsa da vahşi doğada gelişleri birçok zorluğu beraberinde getirecekti. Fil sosyal bir hayvan olarak karmaşık bir aile yapısına sahiptir ve ikiz doğumu genellikle annelerin aynı anda iki yavruyu beslemeye hazır olmamaları nedeniyle büyük bir istikrarsızlık yaratabilir. İkizler henüz doğmuşken kırılgandı. İlk kalkmaya çalışan yavru güçlü görünüyordu. Bacaklarında sarsılarak duruyordu. Ancak hareketlerinde belirgin bir kararlılık vardı. Diğer yavru ise daha zayıf görünüyordu ve kalkmayı başaramıyordu. Çabaları boşa gidiyordu ve bedeni çimenlerin üzerinde cansız bir şekilde yatıyordu. Lucy anne daha az endişeli değildi. İkinci yavrusunu dikkatle izliyor, büyük bir kaygı gösteriyordu. Yaklaşarak sonsuz bir zarafetle hortumunu kullanarak yavrusunu itti ve onu kalkmaya teşvik etti. Ama hiçbir şey değişmedi. Panik yükseliyordu. Grup üyeleri, bu destekleyici fil aileleri Lucy'nin etrafında toplandılar. Durumun aciliyeti farkındaydılar. Filler, işbirliği içinde yaşayan bir toplumda yaşar ve grup içindeki her birey gençlerin hayatta kalmasında anahtar bir rol oynar. Yaşlı bir dişi yavaşça Lucy ile büyük kızı arasında yer aldı. Kızını sakinleştirip yeni kardeşlerini kabul etmesini sağlamak için hareketlerini yönlendirdi. Ancak ikinci ikizin durumu endişe vericiydi. Park personeli uzaktan bu durumu endişeyle izliyordu. Doğada hareket edemeyen bir fil yavrusu yırtıcılar için kolay bir av olurdu. Zaman daralıyordu. Ama sonra beklenmedik bir şey oldu. Uzun dakikalar süren mücadelenin ardından fil ailesinin ve bakıcılarının içinde gerginlik yükselirken ikinci yavru fil imkansızı başardı. Umutsuzca bir kuvvetle doğruldu ve ayaklarında durmaya çalıştı.
Henüz stabil değildi ama büyük bir karar almıştı. Hayatta kalmak için savaşacaktı. Bu an olağanüstü bir hikayenin dönüm noktası oldu. Bir anda Lucy, kararlılık ve anne sevgisiyle dolu olarak yavrusunun arkasına geçti ve onu denge sağlaması için hortumuyla sararak ona yardımcı oldu. Bu sevgi dolu ve koruyucu hareketi gözlerden kaçmadı. Yavru, annesinin desteğinden ilham alarak nihayet ayakta durmayı başardı. Kısa bir süre sonra ilk adımlarını attı, hala dikkatli ve beceriksizdi ancak ilerliyordu ve bu yeterliydi. Sonraki sahne saf bir güzellik anıydı. Tüm grup ikizlerin etrafında birleşti. O muazzam dev fillerin hortumları hep birlikte yükseldi ve cesaret verici bir çığlık attılar. Fırtına gibi barlamalar vadide yankılandı, zafer ilanı gibiydi. İkizler zayıf olsalar da ilk büyük engellerini aşmışlardı. Kalkmak ve yürümek. Park personeli bu gösteriyi izlerken sessizce durarak bu olağanüstü anı kaydediyorlardı. Onlar için bu sadece bir doğum değildi. Bu annelik içgüdüsünün gücünün, fil ailesindeki dayanışmanın ve korudukları yaratıkların direncinin bir kanıtıydı. Lucy yorgunluğuna rağmen büyük bir sevgi ve gururla doluydu. Küçükleri hayattaydılar ve bu acımasız dünyada hayatta kalmak için savaşıyorlardı. Saatler geçtikçe ikizler sürüyle etkileşime girmeye başladılar. Özellikle yaşlı üyeler her iki yavrunun da doğanın tuzaklarına düşmemeleri için koruyucu bir rol üstlendiler. Hayatlarının yeni bir aşaması başlamıştı ve şanslıydılar ki ailelerinin dayanışmasına güvenebilirlerdi. Ancak ikizler ilk zorluklardan kurtulurken park personeli son derece nadir bir olay yaşadıklarının farkındaydılar. Ertesi sabah tüm park çalışanları bir araya geldi ve yeni doğan küçük mucizeleri tekrar görmeye gittiler. Lucy, sürü ve ikizler artık Amboseli Ulusal Parkı'nın kalbi olmuşlardı. İkiz fil yavruları şimdi kararlılık, sevgi ve birliğin simgesiydiler. Hayatta kalma mücadelesinin hakim olduğu bir dünyada bu hikaye bazen doğanın gücüne, bireyler arasındaki bağlara ve inandığınızda gerçekleşebilecek mucizelere inanmak gerektiğini hatırlatıyordu. Bu hikayeden çıkarılacak ders, zorluklara rağmen dayanışma ve koşulsuz sevginin galip gelebileceğidir. Ve doğada hayatın en büyük güçleri genellikle ailevi ve toplumsal bağlarda bulunur. Lucy ve ikiz fil yavrularının hikayesi, hayatın gücünün bir kanıtıdır, hatta en zor anlarda bile. Doğada her şeyin birbirine bağlı olduğunu ve mucizelerin ne kadar olasılık dışı olursa olsun, dayanışma ve sevgi her hareketin merkezinde olduğunda gerçekleşebileceğini hatırlatan derin bir anıydı.